Yörünge bu hafta Azerbaycan'dan sesleniyor. Karabağ'ın işgali devam ederken bölgede neler oluyor? Seyfullah Türksoy, Terter cephesinde Azerbaycan askerlerini ziyaret etti. Azerbaycan'ın milli kahramanı İbad Hüseyinov'dan birlik çağrısı.
Türk dünyası daha çox birləşməlidir, daha çox yaxınlaşmalıdır.
Karabağ gazisi genç iş adamı Rafig Garayev'den çok önemli mesajlar.
Van'da Rus əskər Osmanlı savaş vaxtı bu ermənilər keçir Ruslar tərəfinə.
Şanlıurfalı iş adamı Hüseyin Büyükfırat, Azerbaycan'daki Ahıska Türklerinin manevi evladı olmayı nasıl başardı?
Biz çox ona minnətdarıq.
Seyfullah Türksoy'un hazırladığı, Neslihan Maltepe'nin sunduğu Yörünge her pazar saat 17'de Ülke TV'de.